Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta, pardon, çok özür dilerim, Tlauncher'da araba modu ve diğer modlar nasıl yüklenir, bugün size bunu göstereceğim. Şimdi ilk başta T-Launcher'ımızı açıyoruz. Ben açmıştım alttan, kapatıp tekrar açalım. Hemen açalım. <clears throat> Orada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video attığımda haberdar olursunuz. Evet, T-Launcher'ımız açıldı. Hemen giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada Tlauncher açıldı. Şimdi isterseniz Google'a girip Allah bunları şey yapın. Buraya buradan Minecraft mod indir yazıyoruz. Bakın, CurseForge diyor. Bunu tıklıyoruz. Burada istediğiniz modlar var. Mesela Just Enough Items, Cloud Config, Get Clubbed, ondan sonra Architect, Bookshelf, Apple Skin, Controlling falan. Burada bir sürü şey var. Sonra bir tane daha sekme açalım. Buraya da Planet Minecraft mod yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da Planet Minecraft'tan mod yükleyebiliyorsunuz. Buradan Türkçeyi seçip doğrulama başarılı diyor. Ve buradan modunuzu yüklüyorsunuz. Ve buradan modunuzu yüklediğinizde buradan alttan çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştıra enter deyip buraya yazamadım. %100 app data yüzde yazıyorsunuz. Tabi yazabilirsem. Sonra buradan geliyorsunuz. Tamamı tıklıyorsunuz. Ve burada bir sekme açılıyor. Buradan T-Launcher'a sakın tıklamıyorsunuz. Bu Tlauncher dosyası değil arkadaşlar. Tlauncher dosyasının yüklerken bir dosyası bu değil. Şu Minecraft T-Launcher'ın içine bulundurduğu dosyalar. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan mod klasörü var. Mod klasörüne tıklıyorsunuz ve buradan modları içine atıyorsunuz. Ben şu an modları yüklemiştim. Bunları boş modlar olmamıştı. Hatta şu anda silebilirim bunları. Tamamdır.
Sonra oraya attıktan sonra ama hangi sürüm olduğunu da bileceksiniz. O yüzden mesela 1.18.1'e mod indireceksiniz. Forge yazıyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz ve burada Forge Files diyor. Buna tıklıyorsunuz. Ve bunu Türkçe yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar bakın iki tane Forge veriyor bize. Biz soldakine tıklıyoruz. Soldakine tıkladıktan sonra şu çarpı işaretine tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi saniye bekleyin diyor. Burada saniyemizi bekliyoruz ve skip çıkıyor. Skip'e tıklıyoruz ve bu yükleniyor. Sonrasında bunu masa üstüne atıyoruz. Ve sonrasında buraya CurseForge yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradan mods tıklıyoruz. Sonra buradan Minecraft'a tıklıyoruz. Ve buradan gördüğünüz gibi modlar var. Mesela burada Plane Crash Map var. PUBG map'i gibi. Sonra buna download diyorsunuz. Download diyelim. Sonra burada bekliyorsunuz 1-2 saniye. 5 saniye de bekleyebilirsiniz. Yani o şey yüklenmeye bağlı. Sonrasında bunu da yüklendikten sonra masa üstüne atıyorsunuz. Ve bunu sağ tıklayıp ve eğer zip bu şekilde yüklenmediyse buradan Google'a girip bu şekilde yüklenmediyse Google'a girip WinRAR yazıyorsunuz ve hangi bilgisayarınızın hangi bit olduğunu bilmiyorsanız bu bilgisayara giriyorsunuz. Bu bilgisayardan buna girmeden sağ tık yapıyorsunuz ve özelliklere tıklıyorsunuz. Ve burada bakın sistem türü 64 bit burada yazacaktır. Sonrasında geliyorsunuz, yüklüyorsunuz ve kuruyorsunuz ve artık yüklediğiniz dosyalar bu şekilde çıkıyor. Sonra buna sağ tıklayıp tümünü ayıkla diyoruz. Ve ayıkla diyoruz. Gördüğünüz gibi bunun artık bir işimiz kalmadı. Bunu atabiliriz. Ve gördüğünüz gibi burada bir dosya var. Bu dosyanın içini açıyoruz ve kopya çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada bir sürü modumuz var. Sonra o mod dosyamızı açıyoruz. Bu değil. Çalıştır. Videos app data Minecraft ve mods.
Sonra buradan bu modu buraya atıyorsunuz. Ve bunu attıktan sonra, ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben buraya attım. Senin artık oldu. Ben gireyim oyuna. Hangi yani gireyim oynayayım çok olmuştur demeyin. Çünkü nereden bileceksiniz? Belki bu mod sizin yükleyeceğiniz Forge şeyi ile aynı sürüm değil. Siz de bunun için gene Google'a gidiyorsunuz. Buraya 1.18.1 mod indir yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bütün modlar çıkıyor. Buradan işte benim dediğim gibi yapıyorsunuz ve bunun içine atıyorsunuz. Bu klasörün içine. Ve oluyor. Sonra buna attıktan sonra onu şunu silelim bir. Buna tıklıyorsunuz. Forge 1.18.1'e. Sonra bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın burada tek kişilik oynayacaksanız install client diyor. Buna ok diyorsunuz ve kuruyor. Ama ben kurduğum için eskiden olmuyor. Şimdi birinci yöntemimiz buydu. İkinci yöntemimiz Tlauncher'ın kendisinden mod yüklemek. Bu daha sağlıklı ve daha basit. Öyle diyeyim. Şimdi başka bir sürüm açalım. Mesela buradan Forge 1.13.2'ye girelim veya sizin az önce dediğim gibi 1.18.1'e. Forge 1.18.1. Buradan arkadaşlar eğer girseydi olmuyorsa buradan sürüm türünü Forge seçiyorsunuz. Oyun sürümünü oynayacağınız sürümü seçiyorsunuz ve buna bir ad veriyorsunuz. Video yapalım bunun ismini. Şu an evet oldu. Bakın altta artık 1.18.1'in mod klasörü duruyor. Sonra buradan istediğiniz modları yüklüyorsunuz. Mesela Just. Bunu yükleyelim. Bunu da yükleyelim. Bunu da yükleyelim. Bunu da yükleyelim. Rastgele şeyler yükleyelim. Sonra bakın yüklendi mesela. Bayağı bir şey yükledik. Şimdi oyuna gir diyoruz. Burada bu açılıyor. Biraz yüklenmesi vakit alabilir. Bekliyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu videoyu 150 like veya 50 like gelirse Minecraft Portalleri şehri veya Ferit'in şehrinin nasıl yüklendiğini göstereceğim. Gerçekten diğerleri gibi yapmayacağım ve göstereceğim. Ve girdi gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi giriyor şu anda. Elimi kirleteyim. Giriyor. Bayağı mod yüklediğimiz için şu an böyle oldu. Ve açıldı. Gördüğünüz gibi altta Forge 39.1.0 çıktı. Sonra arkadaşlar buradan tek oyuncuya tıklıyoruz. Ve buradan hayatta kalma diyor. Siz yani istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben yaratıcılığı seçeceğim ve buradan yeni dünya oluştur diyeceğim. Bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz geldi. Şuradan şunu son yapacağım. Gördüğünüz gibi map'imiz geldi. Açmak için J'ye tıklıyoruz. <laughs> İki tane map geldi. Şöyle gördüğünüz gibi geldi. Close diyelim. Sonra bakın. E'ye tıklıyorsunuz. Envanter açma, herkes biliyordur onu. Tıkladığımızda yani biz diğer şeylerle alakalı modlar yüklemedik. Ve burada şu yukarıda nasıl diyeyim size, 1 sonra 2 onlar çıkardı. Şimdi size gelelim. Araba modu nasıl yüklenir? Size bunu göstereceğim. Videonun asıl konusu buydu zaten. Şimdi gelelim araba modu nasıl yüklenir? Kapatalım. Şimdi geliyoruz buradan. Yeni oluştur diyoruz. Bla bla yapıyoruz. İstediğiniz ismi yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. İstediğiniz sürümü seçiyorsunuz. Ben 1.16.5 seçeceğim. Buradan oluştur diyorsunuz. Forge olması önemli. Sonra gelin. Buradan filtreler diyor. Filtrelere tıklayın. Buradan bakın. Şurada kategoriler diyor. Buradan hepsi değil. Buna tıklıyorsunuz bir kere.
Aşağı iniyorsunuz ve bakın burada ulaşım var. Ulaşıma tıklıyorsunuz. Ve bakın burada ulaşımla alakalı şeyler çıkıyor. Aşağı iniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Ve bakın burada Mr. Crayfish'in 5 modlu çıkıyor. Bunu isterseniz yükleyin. Hatta yükleyelim. Sonra aşağı iniyorsunuz. İsterseniz mod paketi de yükleyebilirsiniz. Mesela bakın burada bunu yükleyelim mesela. Şimdi bu kadar yeter. Şimdi oyuna gir diyelim. Eğer modlar olmadıysa tekrar yükleyip tekrar gelin. Şimdi ben bu açılana kadar açıldığında geri geleceğim. Bye bye. Evet arkadaşlar, şu an videoya devam ediyoruz. 13 dakika olmuş ve bilgisayarımın şarjı nasıl diyeyim azalmadı. Şarjı şu anda gördüğünüz gibi yüksek. Ama nedense siyah ekran verip duruyor. Ben şöyle göstereyim size oyunun. Mesela bakın böyle oldu. Mesela çünkü yanlış mod yükledik. Yani bunun olmaması için düzgünce mod yükleyip sürümüne göre, yani sürümünden yüksek olması lazım ve aynı sürümde olmaması lazım. Mesela bizim sürümlerimiz hangisi error verdi? Mr. Crayfish. Bu 1.16.5'ti ve bundan 3 tane mod yükledim. Bunun 3 tane olduğu için olmuyor. Siz bunu yapıp aynısını şekilde yaparsanız olur. Bu video bir bilgilendirici bir video. Yani kime göre kime göre <laughs> anlamadım. Şimdi kendinize iyi bakın ve videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.